Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Biz iki Kafadar.
Biz Kafadar.
Bugün sizlerle birlikte e, bir tane zaman kapsülü yaptık. Bu ilk videomuz. Ben Sarper.
Ben de Hasan.
E, bu bizim zaman kapsülümüz. Sen şöyle kağıtları tut. Acayip rüzgar var çünkü. Şöyle göstereyim.
Düzelteyim.
Şöyle ben hazırladım bunu. Zaman kapsülü yazıyor ve kutumuzun içine şimdi eşyaları koyacağız. Ve yaklaşık bir iki yıl sonra bu kapsülü açacağız.
Zaman kapsülünü açacağız.
Ee, ilk olarak benim şeyimden başlayayım. Bu Hasan'ınki arkadaşlar.
Bir şeyler yazdım.
Ee, biz göstermiyoruz birbirimize. Şöyle bu Hasan'ın kağıdı.
<laughs> Bakma.
Bu da benim kağıdım. Onları <clears throat> koyduk içine. <clears throat> Öksüresim geldi.
Sonra bizim için anlamları büyük olan şeyler.
Ee, <laughs> bu Hasan'ın mükemmel AirPods'ları. A S M R mikrofonu yapalım derken yok olan. Hasan için anlamı var. Bu da benim küp şekerim. Bunun da benim için anlamı var. Ben de şeker hastasıyım. Ve kalsın. Şimdi kapatıyoruz. Sen bir çek bakalım. Şimdi zaman kapsülünü hazırladık. Buradan kesiyoruz. Yolu ben size çekerim.
Şifreyi göstermiyor. Evet arkadaşlar, koyacağımız yere geldik. Etrafı göstersin ver.
Ben de buradayım.
Korkunç bir yer.
Ne o kadar? Değil.
Şuraya merak ediyorum. Oha, burası neresi?
Hadi.
Oraya gel, gel gel. Şuraya koyalım bence.
Kablolar falan var. Oğlum oradan bulurlar.
Kapıyı.
Evet çok iyi. Bakın arkadaşlar.
Bak arkadaşlar, şuraya koyduk.
Şuraya sakladık. Kimse bulmaz onu oradan. Şimdi çıkmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar şimdi iki kafadar görevi tamamladı.
Yerine koyduk.
Bir yıl sonra, iki yıl sonra açarız.
Yok, bir yıl çok az. iki yıl. iki yıl. iki bin yirmi dörtte görüşürüz.
Aynen öyle. O zaman bu videomuza bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.